Özellikle yaz günlerinde her gün belki duyarız. Sıla yolu. Peki sıla yolu ne demek? Sıla yolu dediğimiz zaman genelde aklınızda bu manzara gelir. Avrupa'dan Türkiye olan uzun bir yolculuk. Ama sıla ne demektir? Sıla yolu kelimesindeki sıla kelimesi nereden geliyor? Evvela sıla kelimesi sıla-i rahim kelimesinden geliyordur. Sıla-i rahim ise Arapçada akraba bağları demektir. Biz ise akrabalarını güçlendirmek için kullandığımız bir kelimedir. Sıla-i rahim nedir? Dinimizde son derece önemli bir ibadettir. Yani biz sıla yolculuğumuzu ibadete bile dönüştürebiliriz. Biz evden çıkınca güzelce niyetimizi ettiğimizde, orada akrabalarımızı ziyaret ettiğimizde yolculuğumuz baştan sonuna kadar ibadete dönmüş olur. Demek ki sıla yolu hayır hasenat kazanmak için çok güzel bir fırsat. Rabbim şimdiden kabul eylesin, hayırlı yolculuklar dilerim.